Bugün Expedition Antarctica, yani aa, en sevdiğim yere geldik. Tabii ki de Türkiye'yi seçeceğim. Adanalıyız oğlum. Aslında Azerbaycan'da seçerdim de kardeşler. Türkiye. Bak bak bak. Evet. Antar Antarktika dağına tırmanacağız. Evet. Bunları alıyoruz. Çanta manta. Abi bana çanta vermedin. Çantamı ver. Bu da benim. Bana bundan da ver. Teşekkürler. Hadi eyvallah, ben gidiyorum. Görüşürüz, bana gurur duyun. Arkadaşlar oyunda şöyle bir gıcıklık var. Dağa tırmanıyorsunuz ya, son yere çıktınız, öldünüz, ta buradan başlıyorsunuz. Evet. Duydunuz. Yanlış söylemiyorum bu arada, gerçekten öyle. Yani sinir olacak bir oyun, o yüzden çok baştan başlayabilirim. Evet, buzların üstünden zıplıyoruz. Buzlar da kaygan ha vallahi. Merdiven koymuşlar buraya, tamam. Allah'ım keşke checkpoint olsa. Şuradan gidiyoruz. Ben ben bilmiyorum yolu kanka, sen git. Şuradan gidiyoruz, kör müsün? Akşam oldu, korkuyorum. Selamun aleyküm. Kanka gelin gelin. Evet. Hadi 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 hadi. Allah'ım. Şu anda yüksekliğimiz yirmi beş metre. Hatta otuz yedi oldu şu anda. <gasps> Zıpladım. Zıpladım, geldim geldim geldim. Nereye? Nereye buraya? Tamamdır. Geliyorum abi. Zıpla. Tamam. Şimdi aşağı indik biz tekrardan. E ne anladım ben? Allah, bu hareket ediyor. Anneciğim. Ay su, su çok soğuk. Ay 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 su çok soğuk. Anne su çok soğuk. Bismillah. Allah Allah'ım oyun güzel ha. Beğendim. Öndeki de Türk. Selamun aleyküm. Selamımı yolluyorum sana. Bu oyunu oynayan zaten bayağı bir... Aa ben bunu tanıyorum. Bu benim sınıf arkadaşım. Adını bana söylemişti. Pro Osman Cinar'dı. Selam versem mi acaba? Tanımaz ama. Büyük ihtimal. Videodayım desem kesin ne der. Ama inanmaz. Çünkü kanalımın, kanalımın olduğunu bilmiyor. Sadece siz biliyorsunuz. Pro Osman Cinar. Beni bekle.
Aslında eskiden önümdeki arkadaşımın, sınıf arkadaşımın adı Cin Ali'ydi. Sonra adını değiştirdi. Allah köprüden. Beni hala tanımadı. Vay be. İşte düştü. Yok düşmemiş. Vay be, beni tanımadın hala. Vay be. Nasıl tanımasın oğlum? Utku yazıyor. Ama kesin e, benim soyadım Güven. Yani Utku Güven yazsaydım direkt atlar üstüme de bu ne? Allah! Fırtına. Fırtına, fırtına, fırtına da fırtına, fırtına da fırtına, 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 fırtına. Gel kanka Osman. Osman arkadaşım gel. Kanka sen a, beni takip et kanka. Sen beni takip et, rahat ol. Biz niye zıplayarak gidiyoruz? Ve biz nereye gidiyoruz yani, zıplıyoruz ama. He, merdivenden yukarıya çıkacağız, tamam. Yardım edin. Bismillah. Yorulduk anne. Anneciğim. Bismillah. Bu ne la? Bu ne la? Kanka Osman sen git, ben geliyorum. Düşsem buradan var ya, kendimi öldürürüm. Osman beni kan- bekle ya kanka. Şansa bak, arkadaşımla birleştim videoda. Acaba benim benim kanalımı biliyor mu? Şu anda videoyu izliyorsa ona adam olsun. Adam o. Ya da yarın okulda söylerim ona. Nereye gideceğiz? Şurada yukarıya çık diyor. Ben de şunu... Dur lan. O checkpoint bence. Adventure. Buraya mı çıkacağız? Kanka gel buraya çıkacağız mal. Yok, oraya çıkacakmışız. Bende niye fener yok? Haksızlık. Osman beni bekle Osman. Vay be Osman. Hah, düşüyordum. Ağlarım ağlarım. Ben ona sınıfta Pamuk Osman diyorum. Pamuk Osman. Aa düşmüş lan çocuk.
Aa. Aa ben de düştüm işte. Al. Al. Arkadaşım düşerse ben de düşeceğim. Ama buradan çıkılmaz mı? Allah. Abi hayır. Yemin et çıkılmaz. Hadi canım. Hayır. Yalan. Hayır ya. Reset mi çeksem? Ne yapacağım? Hı? Baştan da başlamak istemiyorum. Allah'ım ya. Yapmamışım. Ah çıkabiliyor gibiyim. Eh. Arkadaşlar sondan başlamak istemiyorum. Videoyu bitirsem. Ya. Abi üzüldüm ya. O kadar çıkmıştık ya. <gasps> Hadi. Yes, yes, yes. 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 Kesin benim benim takipçilerimden birisi Allah'ım inşallah kurtulursun demiştir. Yoksa bende böyle bir şans yok. Birazcık daha ilerleyeyim. Yeter artık, yoruldum. Ellerim gitti yürümekten. Osman gitti ya da düştü. Beni bıraktı. Su içelim ya, biraz su, suyumuz azalmış. Ve oyunu bitirmek için üç yüz bin metre yukarıya çıkmak lazımmış. Launch yapalım şunu bir tane. Yardım edin. Nereye gideceğim? Üşüyorum. Nereye gidiyorum ben? Ha tamam, doğru yerden gidiyormuşum. Uf, yeter. Bir şey diyeceğim. Bazı YouTuber'lara baktım. Bu oyunu oynuyorlar ve e, şu kırmızılara dokununca orada doğuyorlar ölünce. Bende niye olmuyor? Abi sinirlendim artık, yoruldum. Bitireceğim. Anne. Aa, yüksekten düşünce canımız gidiyormuş. Arkadaşlar bu videonun sonu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.